Bir de turizmde e, bundan istifade eden e, diyorum. Birisi yanlış yaparsa yanındaki bir başkası başka bir.
Kurban Bayramı tatilinin dokuz güne uzaması elbette e, sektör için mutluluk verici bir haber. E, bu bayramda deniz sezonu da açıldığı için e, rakiplerimiz artmış durumda olacak. Ama Safranbolu her zaman çok iyi bir alternatif. E, organizasyonunu yapmamış, tatil planını yapmamışlar için yakın bir destinasyon olduğu için. E, yine biz bu bayramda, her bayramda olduğu gibi çok büyük bir e, yoğunluk yaşayacağımızı düşünüyoruz. Aynı zamanda elimizdeki e, ilk dört aya göre aldığımız istatistikler ve veriler de e, bunu doğrular nitelikte. E, çünkü ciddi bir artış var. Geçen senenin ilk dört ayına göre bu senenin ilk dört ayında e, rakamlar, yani yüzde kırk bir totalde artış var. E, yabancı turiste yüzde beş yüz yirmi iki gibi bir artış var. E, dolayısıyla bu senenin iyi olduğunu görüyoruz. Ee, yine biz bayramı çok yoğun bir şekilde geçireceğimizi umut ediyoruz. Yani biz sadece kültür olarak e, bilinmek istemiyoruz. Kültürümüz şüphesiz var ve en temel olan e, kültür turizmi. Çünkü günün sonunda Safranbolu UNESCO Dünya Miras Listesi'nde Türkiye'den kent ölçeğinde korunan tek kent. E, dolayısıyla bu anlamda çok önem taşıyor. Fakat bunu çeşitlendirebiliriz sezona göre. E, sizin de bahsettiğiniz gibi Türkiye'de yüz ölçümü bakımından en büyük orman denizine sahip il Karabük. Haliyle ciddi güzel bir doğa turizmi yapabileceğimiz Yenice'miz var. Ee, yakınımızda Pınarbaşı var, yine kanyonlarıyla e, gayet güzel. Yani o da gerçekten sayılı örneklerden bir tanesi. E, bu anlamda e, deniz turizmi için de aslında uygunuz çünkü yakınımızda Filyos var. E, Filyos'ta çok geniş bir sahil bandı var. Konuklarımız buradan gidip yüzüp akşam geri dönebilirler. Bunu trenle yapabilirler. Keyifli bir rota olur ve e, değişik bir yüzme e, şeyi olur, e, molası olur onlar için. Dolayısıyla burada aslında biz çok yakınımızda denizi de sunuyoruz.
Belki şehrin içinde değil ama çok yakınımızda yine Amasra var. Belki çok yoğun olacaktır ama Filyos'un gerçekten sahil şeridi çok güzel. Dolayısıyla e, turizmin her alanında Safranbolu söz sahibi bence. Konuklarımızın bir kere gelip kültürü keşfedenlerin de bir daha gelip doğamızı keşfedemedikleri, geride kalan güzelliklerimizi keşfetmesini diliyorum. Herkesi Safranbolu'ya davet ediyorum. Rakamsal e, bir şey söylemek istemem ama ben bütün tesislerimizin yaklaşık beş bin konaklama kapasitemiz olduğunu düşünürsek dolacağını düşünüyorum. Bu beş bini dokuz geceyle çarptığımızda zaten ciddi bir rakam çıkıyor ortaya. E, buna tabii ki Karadeniz turları için güzergah olmamız, günübirlik turistimizi de eklediğimizde e, ben tahmin ediyorum ki yine bir dört yüz beş yüz bine e, bulması mümkündür. Çünkü süre çok uzun. E, dolayısıyla ben iyi geçeceğini umut ediyorum.
En azından bir su gitmiş olur. Hani şey yaparsın.
Otelimiz e, bu Kurban Bayramı'nda e, doluyuz. Oranlarımız yüksek bayram süresince. Fakat yıl e, bazında düşünürsek bunu, e, sene başından beri işte depremden kaynaklanan e, iptallerimiz oldu. E, durgunluk yaşadık. Yani dördüncü aya kadar e, depremden kaynaklı binaların e, depreme dayanıklı olup olmadığı, otellerin özellikle e, Maraş bölgesinde yıkılan otel üzerine e, buradaki binaların da sağlam olup olmadığına dair bizden depreme dayanıklı raporları istediler. E, ondan dolayı iptaller biraz fazla oldu. Fakat e, Ramazan Bayramı'nda da doluyduk. E, Kurban Bayramı'nda da aynı şekilde doluluğumuz devam ediyor. E, bundan sonra da inşallah bu dönem, sezon e, daha iyi bir beklentimiz var. İptallerimiz olmazsa iyi geçeceği düşünüyoruz. Türkiye geneline göre e, oda fiyatlarımız burada düşük. E, her fiyata uygun, e, yani her keseye uygun diyeyim, e, e, konaklama yerleri bulabiliyorsunuz.
Gelecek var yardım bir şey yok. Yemek kendisi.